Bu dersimizde Past Continuous Tense işleyeceğiz. Türkçe'de oldukça fazla kullandığımız bu zaman dilimi İngilizce'de de çok kullanılmaktadır. Bize aşina olan bu zaman diliminin kullanım kurallarını birlikte inceleyelim. Past Continuous Tense Türkçe'ye sürekli geçmiş zaman olarak çevrilebilir. Bu zaman dilimi cümlelere yordu anlamı katar, yapıyordu, geliyordu gibi. Temel kullanımı geçmiş bir zamanda gerçekleşmesi belli bir süre almış bir olayın anlatımı için tercih edilmesidir. Yani bahsettiğimiz eylemin ne zaman başladığı ve bittiği belli değildir. Ancak geçmişte gerçekleşmesi belli bir süre almış bir olaydır. Yani bu tense geçmişte devamlılık gösteren bir zaman dilimidir. Past Continuous Tense'in genel kullanımı böyledir. Şimdi nasıl kullanıldığını teker teker inceleyelim. Affirmative form, olumlu hal demektir. Past Continuous Tense ile ilgili olumlu cümle kurmak istiyorsak şu kurallara dikkat etmeliyiz. I, he, she ve it öznelerinden sonra was yardımcı ekini ekler, böylece geçmiş zaman anlamı katarız ve devamlılığı sağlamak için fiile ing ekini ekleriz. Daha sonra object dediğimiz nesne yani cümlenin devamını yazarız. Diğer öznelere bakalım. We, you ve they öznelerinde ise yardımcı ek olarak were ekini kullanırız. Böylece bu öznelerde cümleyi geçmiş zamana ait yaparız. Daha sonra geçmiş zamanda devamlılık sağlayabilmek için fiile ing ekini ekleriz. Ve daha sonra nesne dediğimiz object yazar, yani cümlenin devamını yazarız. Örnek cümleleri inceleyelim. I was watching TV at 9 o'clock last night. Dün gece 9'da televizyon izliyordum. I öznesinden sonra was yardımcı ekini kullanırız. Daha sonra geçmişte yaptığımız eyleme devamlılık katabilmek için, yani bu eylemin bir süre aldığını belirtmek için fiile ing ekini ekleriz. Bir başka örneğe bakalım. We were having picnic in the forest this time yesterday. Dün bu zamanda ormanda piknik yapıyorduk. We öznesinden sonra were yardımcı ekini kullanırız. Geçmişte yapılan eylemin belli bir zaman aldığını belirtmek için fiile ing ekini ekleriz. He was giving a concert this time yesterday. O dün bu zamanda konser veriyordu. He öznesinden sonra was yardımcı ekini kullanırız ve past continuous tense yapabilmek için fiile ing ekini ekleriz. It was snowing at that moment. O sırada kar yağıyordu. It öznesinden sonra was yardımcı ekini kullanırız. Ardından fiil ing ekini ekleriz. Negative form, olumsuz hal demektir. Past continuous tense'de olumsuz cümle kuracaksak şu kurallara dikkat etmeliyiz.
I, he, she ve it öznelerinden sonra negatif anlam katmak için was not yani kısacası wasn't yardımcı ekini kullanırız. Ardından fiile ing ekler ve daha sonra cümlenin devamını yazarız. Diğer özneler için bakalım. We, you ve they öznelerinden sonra negatif anlam katabilmek için were not yani kısacası weren't yardımcı ekini kullanırız. Ardından fiile ing ekler ve cümlenin devamını yazarız. Böylece bu cümlelere yapmıyordum, etmiyordum anlamı katarız. Örnekleri inceleyelim. I wasn't listening to you at that time. O sırada seni dinlemiyordum. I öznesinden sonra negatif yapmak için wasn't yardımcı ekini kullanırız. Daha sonra geçmişteki eylemin devam ettiğini yani belli bir süre aldığını belirtmek için fiil ing ekini ekleriz. Bir başka örneği inceleyelim. The children weren't playing with the dog then. Çocuklar o zaman köpekle oynamıyorlardı. The children, çocuklar çoğul bir öznedir. Bu cümleyi olumsuz yapmak için weren't yardımcı ekini kullanırız. Ardından devamlılık sağlamak için fiil ing ekini ekleriz. Özne olarak birden fazla insan isminden bahseden cümlelerde özne çoğuldur. Buna dikkat edelim. Örneğin Ali ve Ayşe gibi. Ali ve Ayşe iki kişidir. Bu yüzden bunları çoğul kabul etmeliyiz. Ve ayrıca S çoğul eki almış eklere de dikkat etmeliyiz. Ayrıca öznelerde S çoğul eki almış öznelere de dikkat etmeliyiz. Bunlar yine çoğul sayılmaktadır. Elmalar, okullar, evler gibi. He wasn't playing soccer yesterday. O dün futbol oynamıyordu. He öznesinden sonra negatif yapmak için wasn't yardımcı ekini kullanırız. Ardından fiile ing ekini ekleriz. It wasn't raining yesterday evening. Dün akşam yağmur yağmıyordu. It öznesinden sonra wasn't yardımcı ekini kullanır ve fiile ing ekini ekleriz. Question form, soru hali demektir. Eğer past continuous tense'e soru sormak istiyorsak şu kurallara dikkat etmeliyiz. Bu kez cümlelere was yardımcı ekiyle başlarız. Ardından was'la kullanılan özneleri yazarız. I, he, she ve it özneleri. Daha sonra yine fiile ing ekini ekler ve cümlenin devamını yazarız. Diğer öznelere bakalım. Diğer özneler için ise bu sefer cümleye were yardımcı ekiyle başlarız. Ardından were ile kullanılan özneleri yazarız. We, you, they. Gelen fiile ing eki ekler ve cümlenin devamını yazarız. Örnekleri inceleyelim. Was she driving the car? O araba sürüyor muydu? Bu bir soru olduğu için cümleye was yardımcı ekiyle başlarız. Özneyi yazdıktan sonra fiile ing ekini ekleriz. Eğer bu soruya cevap vereceksek olumlu halde yes, she was, olumsuz halde ise no, she wasn't demeliyiz. Diğer bir örneğe bakalım.
Were they watching the movie? Onlar filmi izliyor muydu? Bu bir soru olduğu için were ile başlarız. Özneyi yazdıktan sonra fiile ing ekini ekleriz. Eğer olumlu cevap vereceksek yes they were, olumsuz cevap vereceksek no they weren't yapılarını kullanırız. Past continuous tense'i kullanırken bazı kurallara dikkat etmelisiniz. Kuralların ilkine bakalım. Sonu e harfiyle biten fiillerde sondaki e harfi düşer ve böylece ing eklersiniz. Örneğin come gelmek demektir. Eğer buna ing ekleyeceksek sonundaki e harfini düşer, ing'yi öyle yazarız. Drive sürmek demektir. Sonu e harfiyle bitmiştir. Ing eklerken e harfi düşer. Write e harfiyle bitmiştir. Ing ekleyeceksek sonundaki e harfini düşürmeliyiz. Bu kuralda dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta vardır. Sondaki e harfinden önce ünlü bir harf varsa e harfi düşmez. Örneğin see görmek demektir. Gördüğünüz gibi sondaki e harfinden önce yine bir ünlü harf vardır. Bu yine e harfidir. Böylece see görmek fiiline ing eklerken hiçbir harfi düşürmeyiz. Diğer fiile bakalım. Canoe kano yapma fiilidir. Sondaki e harfinden önce o harfi ünlüdür. Bu yüzden buna ing eklerken e harfini düşürmeyiz. İkinci kural şudur. Fiillerin sonundaki son üç harfe bakarız. Son üç harfi ünsüz, ünlü, ünsüz harf şeklinde biten fiillerde sondaki ünsüz harf tekrarlanır. Örneğin run koşmaktır. Gördüğünüz gibi kendisi üç harften oluşmaktadır ve kurala uymaktadır. Ünsüz, ünlü ve ünsüzdür. Buna ing ekleyeceksek sondaki n harfini tekrar yazar öyle ing ekleriz. Diğer fiil ise jog fiilidir. Hafif tempolu yürüyüş demektir. Bu yine üç harften oluşmuştur ve kurala uymaktadır. Ünsüz, ünlü ve ünsüzdür. Eğer buna ing ekleyeceksek sondaki g harfini tekrar yazar öyle ing ekleriz. Diğer bir fiil ise travel fiilidir. Gördüğünüz gibi son üç harfine bakalım. Ünsüz, ünlü ve ünsüzdür. Kurala uyduğu için ing ekleyeceksek eğer sondaki l harfini tekrar yazar öyle ing ekleriz. Bu kuralın da istisnası vardır. Eğer son harfi x, y, w olan fiiller varsa bunlar da geçersizdir. Bu kuralı uygulamayız. Örneğin play oynamak demektir. Gördüğünüz gibi play kelimesinin sonu y harfiyle bitmiştir. Eğer sonu y harfiyle bitiyorsa ing eklerken y'yi tekrar yazmaz, direkt ing'yi yazarız. Gördüğünüz gibi onarmak anlamına gelen bu fiil x harfiyle bitmiştir. Buna x'i tekrarlamadan sadece ing ekleriz. Sew dikmek anlamına gelir. Bu fiil w ile bitmiştir. Buna ing eklerken w harfini tekrar yazmayız. Direkt ing'nin kendisini ekleriz.
Time expressions, zaman ifadeleri demektir. Past continuous tense'te cümlelerde kullanabileceğiniz zaman ifadeleri şunlardır. At that time, o anda. Then, o zaman. At the time, o an. This time yesterday, dün bu vakitler. 2 days ago, 2 gün önce. All night, tüm gece. All day, tüm gün. At 6 o'clock, saat 6'da. Buradaki 6 örnek olarak verilmiştir. İstediğiniz saati yazabilirsiniz. Yesterday, dün. From 3 to 5 yesterday. Dün 3'ten 5'e kadar. While, iken. As, iken. Just as, iken anlamı katar. Past continuous tense'te bu zaman ifadelerini görmeniz mümkündür. Ders anlatırken örnek cümleler içerisinde de kullanmıştım. Tekrar dönüp örnekleri inceleyebilirsiniz. Past continuous tense'te kullanılan iki tane önemli bağlaç vardır. Bunların ilki when bağlacıdır. When bağlacı kullanıldığı cümleye dığında, dığı gibi anlamlar katar. When'in kullanıldığı cümlede geçmişte bir eylem gerçekleştiği sırada daha önceden başlamış başka bir eylemden söz edilmektedir. Örneğin when cümleye dığında anlamı katar demiştik. Sen beni aradığında ben uyuyordum. Bu cümlede uyuma eylemi arama eyleminden önce başlamıştır ve devam etmektedir. Yani when bağlacı bir olay olurken başka bir olayın da devam ettiğini vurgular. When'in kullanımı şu şekildedir. When cümlenin başında kullanılacaksa kendisiyle birlikte kullanılan zaman simple past tense'tir. Araya virgül koyduktan sonra kuracağımız ikinci cümlede ise past continuous tense kullanırız. Eğer when'i ortada kullanacaksak bu sefer ilk cümlede past continuous tense kullanırız. Ardından virgül koymadan when yazar. When'le birlikte kullandığımız cümlede ise simple past tense kullanırız. When'in kullanım kuralı bu şekildedir. Örnekleri inceleyelim. We were having dinner when my father came. Babam geldiğinde akşam yemeği yiyorduk. When ortada kullanıldığı için when'den önce kullanılan cümle past continuous tense olarak kullanılmıştır. Were kullanıldıktan sonra fiil ing eklenilmiştir. Daha sonra when yazılmış, when'le birlikte kullanılan cümle ise simple past tense'te kullanılmıştır. Yani geçmiş zamanla. Come fiili ikinci haliyle came olmuştur. Gördüğünüz gibi akşam yemeği yeme eylemi devam ediyorken babaları gelmiştir. Yani bir eylem olurken devam etmekte olan başka bir eylem vardır. Diğer bir örneği inceleyelim. When I opened my eyes, everybody was looking at me. Gözlerimi açtığımda herkes bana bakıyordu. When cümlenin başında kullanıldığı için when'le birlikte geçmiş zaman kullanılmıştır. Ardından virgül konularak ikinci cümlede past continuous tense kullanılmıştır. Bakma eylemi devam ederken bu kişi gözlerini açmıştır.
She was working at a cafe when I met Alice. Alice'le tanıştığımda o bir kafede çalışıyordu. İlk cümle past continuous tense'te kurulmuştur. Ardından when yazıldıktan sonra when'le birlikte kurulan cümlede ise geçmiş zaman yani simple past tense kullanılmıştır. Past continuous tense'te kullanılan bir diğer bağlaç ise while bağlacıdır. While kullanıldığı cümle iken anlamı verir. Yaparken, olurken gibi anlamlara gelir. Geçmişte gerçekleşen veya devam etmekte olan bir eylem esnasında başka bir eylem olmuşsa while bağlacını kullanırız. Örneğin, ben uyurken sen beni aradın. Bu cümlede uyuma eylemi devam ederken arama eylemiyle bu eylem bölünmüştür. Bu yüzden bu cümlede while bağlacı kullanmalıdır. Kullanım kuralı ise şudur. Eğer cümlenin başında kullanacaksak kendisiyle birlikte kullandığımız cümlede past continuous tense kullanırız. Ardından virgül koyar, diğer cümlede ise geçmiş zaman yani simple past tense kullanırız. Ama while'ı ortada kullanacaksak bu kez kendisinden önce simple past tense yani geçmiş zaman kullanırız. Virgül kullanmadan while yazar ve daha sonra past continuous tense yazarız. Örnekleri inceleyelim. While we were walking in the park, it started to rain. Parkta yürüyorken yağmur başladı. Yürüme eylemi gerçekleşirken yürüme eylemi yağmur tarafından bölünmüş oluyor. Yani yürürken yağmur yağıyordu. İlk cümlede while kullandığımız için bu cümlede past continuous tense kullanırız. İkinci cümlede ise geçmiş zaman kullanmalıyız. John broke his leg while he was playing football. Futbol oynarken John bacağını kırdı. While ortada kullanılmıştır. Ondan önceki cümlede geçmiş zaman kullanmalıyız. Daha sonra while ile birlikte kullanacağımız cümlede ise past continuous tense kullanmalıyız. She started to cough while she was drinking water. O su içiyorken öksürmeye başladı. Su içme eylemi öksürme eylemi tarafından bölünmüştür. Yani bir eylemi yaparken başka bir eylem olmuştur. While'dan önceki cümlede geçmiş zaman kullanırız. While'la birlikte kullandığımız cümlede ise past continuous tense kullanırız. Test time. Öğrendiklerimizi test edelim.